Videoya A yüz bir marketinde yapılan dolandırıcılık için geldiyseniz, hayır, böyle bir durum söz konusu değil. Bu dolandırıcılık aklınızı hayalinizi durduracak cinsten ve buna TikTok garip bir şekilde izin veriyor. Anlatacaklarımı dinlemeden önce video like ve yorum atmayı unutmayın. Önceki videoda yorum yapmanız gerçekten çok kırıldım. Ayrıca kanalın büyümesi için abone de olabilirsiniz. Ben gündelik yaşantımda TikTok kullanıyorum ki eminim birçoğunuz kullanıyordur. Her ne kadar uygulama ilk çıktığında cringe gözüyle bakılsa da şu anda Türkiye'nin çoğunluğu kullanıyor. Ve geçen gün yine kaydırmaya devam ederken bir videoya denk geldim. Hatta videoyu sizlere izleteyim.
Bak şimdi bak bak adamlar nasıl dolandırıyorlar. Dostlar, AirPods Pro ikinci nesil dokuz yüz doksan dokuz T L. A yüz bir logosunu yapıştırmış. Şuraya da A yüz bir hakkında. Tabi millet beğenmiş, paylaşmış. Bakın şimdi size göstereceğim. Hemen al dedim. Aa, harbiden de A yüz birin sitesi. Hadi lan oradan. Bir de burada uygulama da aç diyor. Açar mı? Açmaz. Uygulama olsa bile açmaz. Bakın buradan bağlantıyı kopyaladım. Şimdi bak burada herhangi bir bağlantı göremiyoruz. Çünkü TikTok'un tarayıcısındayız. Giriyorum ve linke bakın arkadaşlar. Alışveriş nokta com nokta tr. Şerefsizlere bak, birebir aynı yapmışlar ya. O değil de arkadaşlar nasıl A yüz birin ismini kullanıyorlar ben anlamış değilim ya. Ya da bunlar yakalanamıyor mu? Bilen varsa yoruma yazsın. Bize dolandırılmayın ha. Millette paylaşın da bize dolandırılmasın. Bu gerizekalılara para yedirmeyin. Bu videolar için takip etmeyi de unutmayın.
Bu var ya cidden bak cidden üst düzey bir dolandırıcılık. Şimdi şöyle mesela ben kaydırırken böyle bir reklam çıksa karşıma A yüz bir çekilişte AirPods Pro veriyordur falan derdim. Çünkü aptal değilim, bu ürünü kimse bin T L'ye satmaz, bunu biliyorum. Ürünün sıfırı zaten sekiz bin T L'ye yakın. A yüz bir babamın oğlu mu da bana bin T L'ye satacak bu ürünü? Hani bunu düşünmek gerekiyor. Bu arada eminim ki bu yöntemle dolandırılan bir sürü insan vardır. Çünkü ben TikTok'un böyle dolandırıcılara yer vereceğini şahsen düşünmezdim. En azından reklam kısmına düşünmezdim. Çünkü bu reklamlar önce inceleniyor, daha sonrasında yayına giriyor. Reklam politikası her sitede böyle işler. Şimdi uygunsuz reklam verebilecek insanlar olduğundan dolayı önce bir reklam işlenir, ondan sonra yayına girer. Ve bu adamlar bildiğin A yüz birin sitesini kopyalamış, ürün olarak da AirPods Pro'yu yerleştirmiş ve milletin parasını vuruyorlar. Aslında böyle sitelerle A yüz birin de ilgilenmesi gerekiyor. Sonuç olarak sizin marka adınız ve sizin altyapınızı kopyalamış bu adamlar. Halbuki uğraşıp sahtekarlıktan dava açsalar bunların zaten hayatı biter. Sizler bu dolandırıcılık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Esenlikle kalın.